Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evet izinliyim. Bugün 3. izin günüm. Burada toplamda 8 izin günümüz olacak. Bu üçüncüsü. Bugün yanımda kimse yok. Bugün tek başımayım. Ve bir yerlere gitmeye çalışacağım tek başıma. Ya bu benim için çok yeni bir deneyim. Ben ilk defa yurt dışına çıktım. Ve normalde Türkiye'de de tek başıma bir yerlere gitmeyi çok seven bir insan değilim yani. Biliyorsunuz biz toplum olarak da hep bir arada olmayı seven insanlarız. Bugün ilk defa tek başıma bir yerlere gitmeyi deneyeceğim. Yeni yerler keşfedip sizlere de göstermek istiyorum. Bakalım bu macera nasıl gidecek, neler gelecek başımıza. Telefon kartım var ama içinde asla dakika, bakiye falan hiçbir şey yok. <laughs> Yani bu demek oluyor ki kaybolursam arayabileceğim hiç kimse yok. <laughs> Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyelim, görelim. Evet arkadaşlar, şu anda metrodayım. Her tarafta taraftarlar var başka başka ülkelerden. İnanılmaz güzel bir ambiyans var. Yani herkes FIFA FIFA diyordu, işte dünyanın en büyük etkinliği falan diyorlardı. Ben hiç bu kadar olacağını umut etmemiştim yani hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok futbol hayranı bir insan değilim. Severim ama o kadar değil. Ama dedik ya keşke Türkiye'de FIFA'da olsaydı da hani bize giyseydik bayraklarımızı, formalarımızı, biz de böyle sokaklarda bağıra çağıra gezseydik diye. Ya harika bir ambiyans var. Hani ben şu an futbolla alakalı bir yere gitmiyorum aslında. Bir tane AVM bulmaya çalışıyorum. Güzel böyle Venedik'e benzeyen. Hani kolay olur benim için diye öyle düşündüm. Ama bir sürü taraftarla karşılaşınca bir gaza geldim. Acaba bir yerlere gidip maç falan mı izlesem diye. Meşhur meşhur şu Venedik'e benzeyen Villaggio AVM'ye geldik arkadaşlar. Aha bu da bilmem ne kulesiymiş de bilmem ne zaman da bilmem ne yapılmış falan diye dün internetten de baktıydım. Herhalde bir hatırlamıyorum ya. Bir de arkamda böyle bir stadyum gibi bir şey var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle şu arkada bir yerde kalıyor. Aslında dedim gitsem böyle bütün stadyumlara salaktan böyle dışarıdan ne bileyim belki bir Türk <laughs> polis bulursam beni sokar mı içeri diye düşünüyorum. Belki denerim şansımı. Bu AVM'yi çok övdüler. Dediler ki yok işte yapay gökyüzü yapmışlar da gerçek gibi gidince çıkmak istemiyorsun falan diye. Şimdi bakalım gireceğiz içeriye. Ne var ne yok bir de biz görelim.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Girer girmez dedim ki gökyüzü hakikaten sahte lan falan diye. Ama içeride yürüdükçe böyle bir gerçekmiş hissi oluyor. Çok tuhaf arkadaşlar. Bayağı bir yol var. Her tarafta mağazalar var. Klasik AVM işte. <laughs> Bıktık AVM'lerden ama burada da yapacak başka hiçbir şey yok. Ama metroyu adamlar harbiden yapmış bak. Hakkını vermişler. Neden diye soracak olursanız bütün gerekli yerlere metro ile hızlıca gidebiliyorsun ve iniyorsun, hemen oradasın. Mesela buraya gelmek için de bir metro değiştirdim. Son durakta indim, sağa bir baktım, AVM. Bu kadar basit yani. Az önce telefonuma kontür yükledim. Dayanamadım artık. Diyordum ki 2 ay zaten hiç yükleme yapmayayım. Ama abi olmuyor. Dışarı çıkıyorsun, korkuyorsun. Yani ölsem kalsam kimseye ulaşamam diye. Gerçi şu anda çok ulaşabileceğim insan <laughs> yok ama olsun, yine bir garanti yani. Geldim yemek yeme yerine, yani daha doğrusu oraya çıktım zaten açım, bir şeyler yiyeyim diyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi? Paranın gücü ya. Adamlar yani öyle AVM'ler, öyle yerler yapmışlar ki. Yani baya baya şu an mesela ben burada gece 12'de olsam gündüz böyle havada böyle hafif bulutlu geziyor gibiyim yani. Baya böyle hani içerideki havayı da o şeyi de sirkülasyonu da ona göre yapmışlar. Vallahi ne diyelim, maşallah maşallah. <laughs> Az önce kendi kendimin fotoğrafını çekmeye çalışıyorum şurada. Biri geldi dedi ki ben fotoğrafınızı çekebilirim. Ay ne kadar sevindim. Bugün de yalnızım ya. Ay bir fotoğraflar çekmişti, bak şuraya koyayım fotoğrafları. Leş baba biliyorsun. Çekmeseydi daha iyiydi. Olsun, teşekkür ederiz. Bakın arkamda böyle hayrat gibi bu <laughs> fışkiyeli, çeşmeli şeyi görüyorsunuz havuzu ama burada sokaklarda hiç hayrat yok. Arkadaşlar bu nasıl Müslüman ülke? İki tane çeşme yapın kurban olayım, zaten çok sıcak. Neyse AVM'de var ama. AVM'de var. Vallahi işte canlar, burada da ekstra bir şey yok yani. Her tarafını gezdim hani size böyle gösterebileceğim bir şey var mı diye. Gösterebileceklerimin hepsini çektim. Başka da hiçbir şey yok yani. Klasik AVM.
Ben şimdi gideceğim yemek yemeye, yiyemedim yemeği hala da. Bütün AVM'yi 3 kere turladım çünkü abi biz yeni tatlar tadamıyoruz yani. Ben bir de boğazıma düşkünüm. Ben şimdi bir şey söylerim, beğenmem, yemem. Otur ağlarım ondan sonra ama içimden de artık McDonald's, Burger King çıkacak. <laughs> Gerçekten çok zor bir durumdayım. Hani bilmiyorum ne yapacağım, herhalde gideceğim yine McDonald's yiyeceğim. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Türkiye'ye 100 kilo falan dönerim yani. <laughs> Ağlamak istiyorum. Her neyse, vlogu burada kapatayım. Bu da kısa bir vlog olsun. Gelirseniz Katar'a sarı trene, sarı çizgi trene biniyorsunuz abi. El Aziziya'da iniyorsunuz. Sağ tarafınıza bakıyorsunuz zaten bu AVM'desiniz yani. Başka da bir şeyiniz yok yani. Kanala abone olmayı falan filan bilmem ne unutmayın. Hadi görüşürüz.